Merhaba, bu videoda sizlere tek tuşla tüm açık grafiklerinizin şablonunu değiştirebileceğiniz ve ömür boyu ücretsiz kullanabileceğiniz FxCanli Change Template All yazılımını tanıtacağım. MetaTrader'ınızda 15-20 tane grafiğiniz açık olsun. Kaydetmiş olduğunuz şablonu bir bir tüm grafiklerinize uygulamak istiyorsunuz. Bir bir hepsinde sağ klik yapıp şablon ve istemiş olduğunuz şablonu seçiyordunuz ve 25 tane grafiği istemiş olduğumuz şablona geçirmek için bir dakikamızı harcıyorduk. Artık bu şekilde vakit kaybetmenize gerek yok. Hemen vakit kaybetmeden MetaTrader 4'ümüzü açalım. Şu an benim tüm grafiklerim sade ve içlerinde hiçbir indikatör yok. Tüm MetaTrader 4 yazılımlarımız çalışma izni FXCanli lisanstan aldığı için FXCanli lisans yazılımını herhangi bir grafiğe ekliyorum. Başka grafiği açıyorum ve istemiş olduğum indikatörleri içine ekliyorum. Örneğin Harmonic Sniper indikatörünü ekliyorum. Sağ klik yapıyorum, şablon, şablonu kaydet ve 0-Harmonic Sniper yazıyorum. Başka bir grafiğe Price Action indikatörümüzü ekliyorum. Tekrardan sağ klik yapıyorum, şablon, şablonu kaydet ve 1- Price Action yazıyorum. Başka bir grafiğe destek ve direnç indikatörümüzü ekliyorum. Tekrardan sağ klik yapıyorum, şablon, şablonu kaydet ve 2 destek ve direnç yazıyorum. Şimdi 3 ayrı yeni şablon oluşturduk ve başlarına numara koyduğumuz için bunlar en üste geldiler. Bu kısım önemli arkadaşlar. 0 her zaman en üstteki şablon, 1 bir sonraki, 2 de ondan sonrası. Bu şekilde 3, 4, 5 diye de farklı şablonlar kaydedebilirsiniz. Şimdi yazılımlar kısmında komut dosyaları yani scriptlerin olduğu kısma geliyorum. Burası önemli arkadaşlar. Change Template All scriptini sadece FXCanli lisansın olduğu grafiğimizin üzerine sürükleyerek çalıştırabiliriz. Burada bize hangi şablonu istediğimizi soruyor. Hatırlıyorsunuz ki sıfıra Harmonic Sniper'ı koymuştuk. O yüzden ilk önce 0 yazalım. Gördüğünüz üzere tüm grafiklerde Harmonic Sniper aktif oldu. Tekrardan Change Template All scriptini çalıştırmadan önce gelin buna da bir kısa yol tanımlayalım. Change Template All'un üzerine sağ klik yapıyoruz. Kısa yol tuşu ayarla diyoruz. Ben Alt artı C kullanıyorum. Kısa yolu tanımlamak için kapatıyoruz. Şimdi tekrardan FXCanli lisansın olduğu grafiğe tıklıyoruz ve klavyeden Alt C tuşlarına basıyoruz. Buraya 1 yazalım ve Price Action şablonu aktif olsun. Tatam, tüm grafiklerde Price Action şablonu aktif oldu. FXCanli lisans grafiğin üzerine bir kez daha gelelim. Klavyede Alt C tuşuna tekrardan basalım. Şimdi de buraya 2 yazalım ve destek direnç şablonu aktif olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tek tuşla tüm grafiklerdeki şablonları hızlıca değiştirebilirsiniz. FxCanli Halka Açılıyor projesi kapsamındaki 50'den fazla MetaTrader 4 yazılımını hemen ömür boyu ücretsiz kullanmak için videonun açıklama kısmını incelemeyi unutmayın. Ayrıca tüm bu yazılımların tanıtım videolarını her geçen gün YouTube için hazırlıyoruz. FxCanli YouTube kanalındaki oynatma listelerinden MetaTrader 4 indikatörleri oynatma listesini sık sık ziyaret ederek tüm yazılımlarımızı detaylı inceleyebilirsiniz. Bu güzel yazılımı beğendiyseniz yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen bizden esirgemeyin. Bir sonraki yazılım videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.